Türkiye son 20 yılda her alanda ortaya koyduğu irade ve yaptığı yatırımlarla 100 yıldır bekleyen projeleri, ertelenen hayalleri gerçeğe dönüştürüyor. Bu alanların en başında Türkiye'nin yarınlarını yetiştiren eğitim geliyor kuşkusuz. Bu dönemde eğitim alanında neler mi yapıldı? Gelin kısaca bakalım. Zorunlu eğitim 8 yıldan 12 yıla çıkarıldı. 4+4+4 sistemiyle çıraklık, meslek liseleri ve imam hatiplerin ortaokul bölümlerine getirilen kısıtlama ortadan kaldırıldı. Başörtüsü yasağı ve imam hatip liseleri ile meslek liselerine uygulanan katsayı kısıtlaması kaldırıldı. Tek tipçi ve baskıcı eğitim anlayışını ortadan kaldırmak için farklı dil ve lehçelerin öğretilmesinin önündeki engellere son verildi. Kur'an-ı Kerim ve siyer dersleri seçmeli olarak müfredata eklendi. Hukuk ve adalet dersi müfredata girdi. Süryani Anaokulu'nun açılması, azınlık eğitim kurumlarının restorasyonu, müfredat iyileştirmeleri ve maddi yardımlarla azınlıklara yönelik faaliyetler yürütüldü. Türkiye bu dönemde eğitime ayırdığı bütçeyi de kat be kat artırdı. 2002'de 9.9 olan eğitim bütçesini 274 milyar 384 milyona çıkardı. Böylece bütçenin 15.7'sini eğitime ayırdı. Yine bu dönemde ilk kez ders kitapları ücretsiz olarak dağıtılmaya başlandı. Şimdi yardımcı kaynak kitapları da ücretsiz dağıtılıyor. Bu dönemde eğitimin daha verimli ve sağlıklı bir ortamda yapılması için de önemli icraatlara imza atıldı. 2002'de ilköğretimde 28, orta öğretimde 22 olan öğretmen başına düşen öğrenci sayısı 2022 itibariyle sırasıyla 15 ve 13'e düşürüldü. 2022 yılı itibariyle 71.320 okul ve 850.000 derslikle 18 milyon 86 bin öğrenciye eğitim veriliyor. 2002'de 500 bin civarı olan öğretmen sayısı 2022 yılında 1.2 milyona çıkmış durumdadır. Türkiye bu dönemde öğretmenlik mesleğine yönelik yasal düzenlemeler de yaptı. Öğretmenlik Meslek Kanunu çıkarıldı. Bununla da yetinilmedi. Eğitim ve istihdam arasındaki ilişkiyi güçlendirmek için mesleki eğitim alanında da devasa atılımlar atıldı, reformlar gerçekleştirildi. Çıraklık eğitimi zorunlu eğitim kapsamına alındı. Öğrencilerin meslek hastalıklarına karşı sigortalanması sağlandı. Mesleki eğitimde olan öğrencilerin ücretleri çıraklık dönemi için asgari ücretin %30'u, kalfalık içinse %50'si olacak şekilde düzenlendi. Bir taraftan meslek liselerinin üretim kapasitesi artırılırken, diğer taraftan meslek liseleriyle mesleki eğitim merkezlerinin cazibesini artırmak için programda olanlara ödenen ücretlerin devlet tarafından karşılanması sağlandı. Bu dönemde yükseköğretim alanında Türkiye'nin daha önce görmediği büyüklükte işlere imza atıldı. Üniversite sayısı 76'dan 207'ye, üniversiteli öğrenci sayısı 1.9 milyondan 8 milyona, akademisyen sayısı ise 74 binden 184 bine yükseldi. Yine bu dönemde öğrencilerin konaklama meselesi de büyük ölçüde çözüldü. Yurt sayısı 190'dan 769'a, yatak kapasitesi 182 binden 719 bine, burs veya kredi verilen öğrenci sayısı 451.550'den 1.449.000'e çıkarıldı. Kredi ve burs miktarı lisans düzeyi için 45 liradan 850 liraya, yüksek lisans için 90 liradan 1700 liraya, doktor içinse 135 liradan 2550 liraya yükseltildi. Yurtlarda kalan öğrencilerimiz için 2002'de 9 lira olan beslenme yardımı 2022'de 750 lira oldu. Eğitim alanında 100 yıldır bekleyen projeler, sürekli ertelenen hayaller 2002'den 2022'ye bir bir hayata geçirilirken Halkbank'ta proje ve katkılarıyla eğitime destek vermeye devam ediyor. Halkbank 50 bin liraya kadar 36 ay, 100 bin liraya kadarsa 24 ay vadeli eğitim kredisini ihtiyacı olan bütün vatandaşlarımızın hizmetine sunuyor. Üniversite öğrencilerine kendi bünyesinde staj imkanları da sunan Halkbank, öğretmenler dahil bütün kamu çalışanlarına avantajlı faiz oranlarıyla farklı ihtiyaçlar için krediler veriyor. Ayrıca kendi kredi kartlarından yapılan okul harcamalarına getirdiği taksit imkanlarıyla ailelerin yükünü hafifletiyor. Buna ilave olarak KOBİ gelişim desteğiyle Halkbank KOBİ'lerin girişimcilik, satış ve pazarlama, kişisel gelişim, dış ticaret, ekonomi ve finansla teşvik ve mevzuat alanlarında en iyi uzmanlardan eğitim almalarını sağlıyor. Gördüğünüz gibi son 20 yılda yapılanları say say bitmiyor ve bitmez de. Evet, eğitim bugün hepimiz için öncelik olmaya devam ediyor.